Nasıl yapıyorsun?
Gitmek varmış.
Böyle bir şey yoktu.
Ay.
Videoları iki hafta kadar önce çekmiştim. Editini şimdi yapabiliyorum. Bir arkadaşımın işi için adliyeye gitmiştim. İşte arşivden bir dosya çıkartılması gerekiyordu. Sabah dokuz gibi gittim. Görevliyle konuştum. on gibi gelin, dosya çıkmış olur dedi. Ben de gittim, başka işlerimi hallettim. on gibi geldim. Fotokopi için baro odasından bir genç geldi. Dosyayı alıp beraber fotokopi çektirmeye giderken, ya abi nasıl oldu da hemen çektirdi ki? Hayret dedi. Neden dedim. Ya işte uğraştırıyor hem bizi hem böyle sizin gibi gelenleri dedi. Nasıl yapıyor dedim. İşte gelenleri bekletiyor saatlerce dedi. Bazılarını aynı anda çektirebilecekken tek tek gönderiyor odaya. Tek tek çektiriyor. Halbuki bize verse hepsini, biz hepsini birden çektirebiliriz tek seferde dedi. Sonra aklıma geldi. Dedim maalesef işler böyle yürüyor dedim. İşte mesela icra dairesine gidiyorsunuz. Böyle müdür yardımcısından onay almanız lazım. İşte yönlendirin bilgisayarıma diyor. Sonra iki gün sonra veriyor onayı. Sonra başka biri geliyor. Oo müdürüm nasılsınız? Nasıl gidiyor falan böyle sohbet muhabbet. Sonra diyor işte bizim böyle de bir talebimiz vardı müdürüm. Bir ona da bakabilir miyiz diyor. Aynı müdür yardımcısı anında onayı veriyor. Yani öyle.
Nasıl yaşanacak? Gözlerimde canlanacak yoktu haksızlık varken. Her şey bambaşka olacak, döndüm bak. Geldim şimdi. Bugünü aslında nasıl sabırla bekledim. Seni ağlarken görmek, seni ağlatabilmek. Geçmişi senden geri almak. Bütün ümidim olmaz artık. Kapı açıp arkana dönmek için istemiyorsun artık.
Zamanlar sen de bana acımadın, yalnız kaldım. Yıkılmadım, ayaktayım, o yaşadım, yaşıyorum.
<laughs> Bravo.
Mersi, elektrik bir anda koptu.
Evet. Bunu paylaşabilir miyim?
Elbette, elbette.
Teşekkür ederim. Biliyor musun?
Evet.
Bu para durur mu havada?
Hayır.
Durmaz mı?
Evet.
Emin misin?
Evet. Oha bu ne?
<laughs> Woo!
Woo! Bu parayı görüyorsun değil mi?
Evet.
Şöyle elimi geçiriyorum. Sonra bunu böyle yapıyorum. Sonra bunu birazcık bekliyorum. Ve bıraktığımda havada kalıyor. Woo! Arkadaşlar bugün sizlere bir tane sihirbazlık deneyi yapacağım. Evet, ilk önce bunu açıyorum. Şöyle. Şöyle bir elimi alıp nereden çıktı? Böyle bir şey yoktu.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I could change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
I'll give up everything if I could see my dreams. Make things right, 'cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go. I'll make things right, 'cause I'll do anything to make what I want a reality.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. Always destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
I'll give up everything if I could see my dream.
'Cause I'll do anything. Want a reality. I'll give up everything daunting. If I could see my dreams, make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go. I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality.